Hiç kendine aynada bakıp gördüğün kişinin gerçekten sen olup olmadığını düşündün mü? Mevlana der ki, sen sandığın şey, sandığın gibi değildir. Hakiki sen, senden çok ötelerde gizlidir. Peki biz neden çoğu zaman kendimizi sevmekte zorlanırız? Belki de cevap kendini yanlış tanımakta yatıyor. Çünkü eğer sadece suretini sever, ruhunu görmezsen, bu sevgi eksik, yarım ve yanıltıcı olur. Bugün sana bir sır açacağım. Mevlânâ'ya göre kendini sevmek, Allah'ı sevmektir. Ama bu bencilce bir sevgi değildir. Bu, yaratılanın özündeki ilahi nefesi tanımak ve ona hürmet etmektir. Çünkü sen kendi içinde Allah'ın sanatının bir eserini taşıyorsun. Onu inkar etmek aslında sana verilen emaneti reddetmektir. Bir düşün. Neden bazen başkalarını kolayca severiz de kendimize aynı şefkati gösteremeyiz? Çünkü zihin kusurlarımızı büyütür, hatalarımızı tekrar tekrar önümüze getirir. Fakat Mevlana şöyle der: sen sandığın hataların değil, Allah'ın sana üflediği ruhtur. Kendini sevmek, o ruhun sahibine şükretmektir. Ve şunu bil ki, eğer bu sırrı anlarsan, hayatındaki tüm ilişkilerin değişir. Çünkü kendi özüne merhametle bakmayı öğrenen, başkasına da aynı merhameti sunar. İşte bu yüzden bugünkü yolculuğumuzun sonunda sana, Mevlana'nın kendini sevmenin en derin anlamı üzerine söylediği öyle bir hakikati anlatacağım ki, belki de bir daha asla kendine aynı gözle bakmayacaksın. Hazır ol. Çünkü birazdan kendine olan bakışını kökten değiştirecek kapıyı aralayacağız. Mevlana der ki, kendini bilen Rabbini bilir. Bu cümle sadece tasavvufun değil, insanın varoluş hikayesinin de merkezindedir. Peki bu ne demek? Kendini bilmek, sadece adını, yaşını ya da geçmişini bilmek değildir. Kendini bilmek, içindeki hakikati tanımaktır. Ve o hakikat, Allah'ın sana üflediği ruhtur. Eğer bu ruhu tanımadan yaşarsan, kendini hep eksik hissedersin. Çünkü dışarıdan gelecek övgüler, başarılar, maddi kazançlar, bunlar yalnızca geçici bir tatmin verir. Mevlânâ'ya göre kalıcı huzur ancak özünü bulmakla gelir. Ve özünü bulmak aslında Allah'ı bulmaktır. Çünkü senin varlığın kaynağı O'dur. Şimdi düşün. Bir çiçeğin kendi rengini sevmesi aslında güneşin ona verdiği ışığı sevmesidir. Aynı şekilde sen de kendi özünü sevdiğinde o özün sahibini seversin.
Bu yüzden Mevlana kendini sevmenin asıl anlamını yaratıcıya olan sevgi olarak tanımlar. Ancak burada ince bir çizgi var. Kendini sevmek, nefsin arzularını beslemek değildir. Bu, seni kötülüklere çeken, bencil kılan, sadece kendi çıkarını düşünen bir sevgi olamaz. Gerçek sevgi, nefsin kirlerini arındırmak, içindeki ilahi cevheri ortaya çıkarmaktır. Çünkü ancak o zaman sevgin Allah'a ulaşır. Belki de sen şimdiye kadar kendini sevmeyi, aynada gördüğün yüzü beğenmek ya da başarını takdir etmek sandın. Oysa Mevlana'nın bahsettiği sevgi bundan çok daha derin. Bu, ruhunun kaynağına saygı duymak, sana verilmiş en büyük emaneti korumaktır. Ve eğer bunu yapabilirsen, yalnızca kendine değil, tüm varlığa karşı bakışın değişir. Çünkü kendini gerçekten seven, başkasına zarar veremez. Ve kendini gerçekten seven, Allah'ı inkar edemez. Mevlana, Mesnevi'de şöyle bir hikaye anlatır. Bir adam değerli bir aynaya sahipti. Bu ayna sadece dış görünüşü değil, insanın iç dünyasını da gösterirdi. Bir gün aynaya bakan bir kişi kendi yüzünü gördü. Ama yüzünün arkasında karanlık bir gölge vardı. Adam korktu ve bu gölge nedir diye sordu. Ayna cevap vermezdi çünkü gölge onun kendi kalbinin yansımasıydı. İşte bu hikaye bize şunu anlatır. İnsan kendini sevdiğini sanabilir ama iç dünyasında öfke, kıskançlık, kibir gibi gölgeler varsa bu sevgi hakiki değildir. Mevlana der ki, kendini seviyorsan önce içindeki gölgeyi aydınlat. Çünkü içimizdeki karanlık Allah'a giden yolun önünde duran en büyük engeldir. Kendini gerçekten sevmek bu gölgeleri fark edip temizlemekle başlar. Nasıl ki bir bahçenin çiçek açması için yabani otların temizlenmesi gerekir, kalbinde öyledir. Sen kalbini arındırmadan oraya ilahi sevgi yerleşmez. Ve bil ki Allah sevgisi öyle ince bir sırdır ki kirli bir kalpte barınmaz. Peki nasıl olur da insan kendini sevmeyi öğrenir? Mevlânâ'ya göre bunun yolu kendi acılarını da kucaklamaktan geçer. Çünkü acılar nefsin terbiyesidir. Tıpkı bir demircinin demiri ateşte kızdırıp dövmesi gibi Allah da seni hayatın ateşinde şekillendirir. Eğer bu süreci bir ceza olarak değil, bir hediye olarak görebilirsen, işte o zaman kendini gerçekten sevmeye başlarsın.
Ve o sevgi seni doğrudan yaratana götürür. Çünkü Mevlana der ki, sen onun sevgisinden yaratıldın. Kendini sevmen onun sevgisini onaylamandır. Mevlana der ki, bir kimse kendini sevmeyi bilmezse başkasını da sevemez. Çünkü boş bir testiden kimseye su verilmez. Bu söz bize çok önemli bir gerçeği hatırlatır. Kendi içini sevgiyle doldurmayan, başkalarına verecek bir sevgisi olamaz. Ve bu sevgi sadece kendine iyi davranmak değildir. Hatalarını bağışlamak, kusurlarını anlayışla karşılamak ve insan olduğunu kabul etmektir. Kendini sevmek, nefsini yüceltmek değildir. Mevlana, nefsin sevgisini ateşe, hakiki sevgiyi ise nura benzetir. Ateş seni yakar, nur ise seni aydınlatır. Eğer kendini nefsinin arzu ve istekleri için seviyorsan, bu ateş seni tüketir. Ama kendini Allah'ın yarattığı bir emanet olarak seviyorsan, işte o sevgi seni aydınlatır ve büyütür. Bazen insan kendi içinde affedemediği yaralar taşır. Geçmişte yaptığı hatalar, pişmanlıklar, eksiklikler ve bu yaralar sevginin önünde dikenler gibidir. Mevlana der ki, dikenler gülün büyümesini engellemez ama sen dikenlere takılıp gülü unutursan asıl zararı o zaman görürsün. Yani geçmişin dikenleri seni sevgi bahçenden uzaklaştırmasın. Kendini sevmek, kendi bahçene bakmak gibidir. Çiçeklerini sulamak, toprağını beslemek, yabani otlarını temizlemek ve bil ki bu bahçe ne kadar bakımlı olursa Allah'ın nuru oraya o kadar güzel iner. Çünkü Allah sevgiyle dolu bir kalpte tecelli eder. Mevlana'nın söylediği gibi senin asıl evin kalbindir. Orayı temizle ki misafir gelsin. O misafir Allah'ın sevgisidir. Ve o sevgi geldiğinde hem kendini hem de bütün mahlukatı onun gözleriyle seversin. Mevlana der ki, kendini tanıyan Rabbini tanır. Ama kendini tanımak sadece kim olduğunu bilmek değildir. İçindeki gölgeleri de ışıkları da kabul etmektir. Çünkü insan hem karanlığı hem de aydınlığıyla bütündür. Kendini sevmek işte bu bütünlüğü kucaklamaktır. Birçok insan sadece güçlü yanlarını görür ve zayıflıklarını saklar. Oysa Mevlana zayıflıkların da Allah'ın sana verdiği bir lütuf olduğunu söyler. Çünkü eksiklik seni dua etmeye yöneltir, acı seni olgunlaştırır, hata seni tevazuya taşır. Eğer sadece mükemmel olmaya çalışırsan kendi insanlığını inkar etmiş olursun. Kendini sevmek kusurlarınla barışmaktır. Bu, ben böyleyim, değişmem demek değildir.
Tam tersine kusurlarını görüp onları dönüştürmeye niyet etmektir. Mevlana'nın dediği gibi, sen değişirsen dünya da değişir. Yani kendi içindeki baharı başlatırsan dışarıdaki toprak da çiçek açar. Ve unutma, kendini sevmek başkalarının onayına bağlı değildir. Eğer değeri başkalarının sözlerinde ararsan, o değer rüzgar gibi savrulur. Ama değeri Allah'ın sana verdiği özden alırsan, o zaman sarsılmaz bir sevgiye sahip olursun. Bu sevgi seni hem huzurlu hem de güçlü kılar. Mevlana şöyle der: Sen Allah'ın sevgisini taşımak için yaratıldın. Bu sevgiyi önce kendi kalbine yerleştir, sonra cihana sun. Kendini sevmek işte bu ilahi sevgiyi içinde büyütmektir. O zaman sevgin başkalarına da şifa olur. Mevlana der ki, sevgi iki can arasında bir köprü değil, can ile yaratan arasında bir yoldur. Ve o yol kendini sevmekten geçer. Çünkü kendini sevmeyen kalbindeki ilahi aynayı kirli bırakır. Orada Allah'ın tecellisini net göremez. Kendini sevmek, o aynayı her gün temizlemek, kırıkları onarmaktır. İşte söz verdiğimiz o değerli sır burada saklı. Eğer kendini Allah için seversen, başkalarının sevgisine bağımlı olmazsın. Artık seni eleştiren sözler seni küçültmez, seni terk edenler değerini azaltmaz. Çünkü değerini seni var edenin sevgisinden alırsın. Bu, Mevlana'nın ilahi aşkın huzuru dediği yerdir. Bu huzura eriştiğinde hayatındaki ilişkiler de değişir. Daha sağlıklı bağlar kurarsın, daha az kırılırsın. Çünkü sevgiyle başlarsın, sevgiyle tamamlarsın. Ve en önemlisi, kendini sevdiğinde dünyaya vereceğin en büyük hediyeyi sunmuş olursun. İçinde Allah'ın nuruyla yanan bir kalp. Şimdi dur ve düşün. Sen kendini nasıl seviyorsun? Sadece başarılarınla mı? Yoksa zayıflıklarınla birlikte mi? Mevlana bu sorunun cevabını bulmadan insanın gerçek aşka ulaşamayacağını söyler. Bu yolculuğun sonuna geldik ama hakikatin kapıları sonsuza kadar açık. Eğer bu konudaki diğer hakikatleri de keşfetmek istiyorsan, ekrandaki listeden devam edebilirsin. Orada seni Mevlana'nın öğretileriyle dolu başka bir yolculuk bekliyor. Unutma, kendini Allah için sevdiğinde, dünya sana düşman bile olsa kalbin daima dost kalır.